Arkadaşlar merhaba. Bugün elmalı kek yapıyoruz. Bunun için malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı taze yoğurtumuz var. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımız var. 1 bardak şekerimiz var. 1 paket vanilyamız, 1 paket kabartma tozumuz, 4 tane de yumurtamız var. Öncelikle her zaman yumurta ile şekerimizi çırpıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimizin de her zaman için ılık olmasına dikkat ediyoruz. Unumuz da aldığı kadar ama 3 su bardağı hazırladım ben. Elenmiş olsun unumuz kesinlikle her zaman için. Elenmiş unumuzun üzerinde kabartma tozumuzu eliyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce yumurtalarımızı kırdım ben. Çırpmaya başladım 1 su bardağı şekerle. Bir taraftan da kare borcam tepsimi yağlıyorum, hazırladım. Ununuzu da muhakkak dediğim gibi eleyin. 3 su bardağı hazırladım ben. Üzerine bir paket kabartma tozunu da elerseniz kekiniz güzel kabarır. Hatta 2 defa da eleyebilirsiniz. İlk önce sıvı malzemelerimi kattım. Daha sonra unumu kattım. Elmalarımı da hazırladım. Bir tane büyük elma kullandım. İnce ince doğradım. Tarçınla da onu bir güzel karıştırdıktan sonra kekimin üzerine sıraladım. Fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Fanlı fırınımı. Kekimizi yaklaşık 35 dakikada pişti arkadaşlar. Üzerine de biraz soğuduktan sonra pudra şekeri serperseniz daha lezzetli oluyor. Muhakkak soğuduktan sonra ama serpiyoruz. Afiyet olsun. Çayın yanında çok güzel bir pasta oluyor, kek oluyor. Sunumu da harika. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.